Bildiğiniz gibi Matlı olarak kendi iştigal alanı içerisinde ülkemizin kanaat önderi durumuna geldik. Elbette daha çok üretim ve ekonomimize daha çok katkı sağlamak için çalışıyoruz. Ama bunların yanında bir şey daha yapıyoruz. O da kendi faaliyet alanımızda kendimizi devamlı geliştirerek sürekli gelişime açık bir şirket olarak yolumuza devam ediyoruz. Bugünkü sempozyum örneği de bu Matlı'nın yapmış olduğu bir eğitim faaliyetlerine bir örnektir. Çünkü biz bu topraklardan kazandığımızı yine bu topraklarda sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Biz de hayvancılıkla uğraşan bir ailenin çocuklarıyız. Rahmetli babam da hayvan ticaretiyle hayatına başlamış ve bayrağı bize bugünlere kadar devrederek başka bir alanda, başka bir faaliyet konusuna sevk etmiştir. Hayvancılık var olduğu sürece yem sektörü de var olacak, tarım da var olacak, süt sektörü de var olacak, eğitimli ve gelişmiş bir toplum da var olacak. Çünkü buradaki temel amacımızın, hayvancılığı konuştuğumuzdaki temel amacımızın sebebi Türk insanının bugüne kadar açıkta olduğu protein ihtiyacını karşılamanın en iyi yolunu hayvancılık sektöründen geçtiğini biliyoruz. İş sadece para kazanmak değil, eserlerle, hizmetlerle yaşama anlamında hem babamızın adını yaşatmak için hem de sektörel eğitim vermek için sosyal sorumluluğumuzu devam ettirmek en büyük amacımızdır. Aldığımız aile terbiyesi de bunu gerektiriyor. İzninizle burada babamın bize bir söylediği bir sözü sizle paylaşmak istiyorum. Rahmetli babamız akıl gibi mal, iyi huy gibi dost, edep gibi miras, ilim gibi şeref olmaz derdi. Biz de bu duygu ve düşüncelerle bugünkü sempozyumumuzun Konya'mıza faydalı olmasını diliyoruz. Sayın Bakanlık yetkililerinden de bundan sonraki yapılacak etkinliklerde Ömer Matlı Eğitim Çiftliği adında da her zaman yanınızda olduğumuzu da bildirmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.